Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde on birinci sınıflar için birinci dönem birinci İngilizce yazılısında çıkabilecek soru örneklerini hep birlikte çözeceğiz. Eğer yazılı sınavınıza daha iyi hazırlanmak istiyorsanız, alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Birinci ünite ile ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Fill in the blanks using be going to or will. Verilen boşlukları be going to ya da will kalıbıyla doldurun. Bu ikisi de gelecek zamanda kullanılır, cümlelere ecek, acak anlamı katarlar. Be going to planlanmış olan ve olacağı kesin olan şeylerden bahsederken kullanılır. Will ise konuşma anında karar verilmiş, daha önceden planlanmamış ve ayrıca bir konu hakkında düşüncelerimizi belirttiğimizde kullandığımız bir yapıdır. Aşağıdaki soruları çözerken bunların kullanımlarını tekrar edelim. Birinci soru. Biz önümüzdeki cuma günü Barcelona'ya seyahat edeceğiz. Biz biletimizi aldık. Biletlerini daha önceden aldıklarına göre seyahat etmeyi planlamışlardır. Daha önceden planladığımız eylemlerde be going to yapısını kullanırız. Bu kalıptaki be, am, is, are yardımcı eklerini kasteder. We'de are kullanılır. Are going to yazdıktan sonra travel fiilini hiç değiştirmeden olduğu haliyle yazarız. İkinci soru. Ben yarın Londra'dan bir arkadaşımla buluşacağım. Biz iki hafta için plan yaptık. Bu buluşma daha önceden planlandığı için burada yine be going to yapısını kullanacağız. I'dan sonra am kullanılır. Going to yazdıktan sonra fiil ekleriz. Üçüncü soru. I think, bence demektir. Bence annem saat beşe kadar evde olacak. Bir konu hakkında düşüncesini belirtiyor, tahminde bulunuyor. Bu tarz cümlelerde will kullanırız. Will yazdıktan sonra fiili olduğu halde hiç değiştirmeden yazarız. Dördüncü soru. Hey, bu adam kırmızı ışıkta karşıya geçiyor. O kaza yapacak. O an konuşma esnasında gerçekleşiyor. Bu yüzden burada will kullanırız. Will yazdıktan sonra fiili hiç karışmadan olduğu haliyle yanına ekleriz. Beşinci soru. Oh hayır, benim hiç param yok. Diğeri ise endişelenme, ben sana ödünç vereceğim diyor. Yine konuşma esnasında gerçekleştiğinden dolayı will yazdıktan sonra fiili hiç karışmadan olduğu haliyle yazarız. Be going to ve will kalıpları yazılı sınavınızda kesinlikle çıkacaktır. Bu konuyu tekrar etmeyi unutmayın. Sonraki soruya geçelim. Hazır be going to ve will kalıbından bahsetmişken ikinci bir soru daha çözelim. Böylece bu konuyu daha iyi anlamış olun. Fill in the blanks using be going to or will. Verilen boşlukları bu iki kalıpla doldurun. Birinci soru I think, bence demektir. Bence John oyunu kazanacak. Bir konu hakkında tahminde bulunuyor. Bu tarz cümlelerde will kullanırız. Will'den sonra fiili yanına ekleriz. İkinci soru. Look at these black clouds. Şu siyah bulutlara bak. Yağmur yağacak. Bir şeyin olacağına dair elimizde kanıt var. Bunlar da siyah bulutlar. Bu tarz cümlelerde be going to yapısını kullanırız. It'ten sonra is yazılır. Going to'dan sonra fiili ekleriz.
Üçüncü soru, I am afraid. Korkarım o senin partine gelmeyecek. Bir konu hakkında tahminde bulunuyor, düşüncesini söylüyor. Bu tarz cümlelerde will kullanırız. Olumsuz yapmamız gerekiyorsa bunu won't ya da will not şeklinde yazarız. Take your umbrella with you. Yanına şemsiyeni al, yoksa ıslanacaksın. Bir şeyin gerçekleşeceğine dair elimizde kanıt var. Demek ki yağmur yağıyor, ıslanması mümkün. Bu tarz cümlelerde be going to kullanırız. You'dan sonra are yazarız, going to yazdıktan sonra fiil ekleriz. Beşinci soru, Katar iki bin yirmi iki yılında Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak. Önceden planlanmıştır, herhangi bir hazırlık, herhangi bir düşünce vardır. Bu yüzden bu tarz cümlelerde be going to kullanırız. Katar'dan sonra is yazar, going to'dan sonra fiil ekleriz. Eminim birçoğunuz bu iki kalıbın farkını anladı. O halde sıradaki soruya geçebiliriz. Match the statements with the jobs. Verilen durumları mesleklerle eşleştirin. Önce meslekleri hatırlayalım. Entrepreneur, girişimci, app developer, uygulama geliştirici, biotechnologist, biyoteknolog, orthodontist, ortodontist yani dişle ilgilenen kişiler, software engineer ise yazılım mühendisi demektir. Bunları uygun durumlarla eşleştireceğiz. Birinci cümlede bu kişiler yaşayan organizmalarla ilgili laboratuvarlarda deneyler yapıyor diyor. Buraya karşılık gelen kişiler C'deki biotechnologist, biyoteknologlardır. İkincisinde ise bunlar dişle ilgilenirler ve yeni şeyler geliştirirler diyor. Bu kişiler orthodontist yani ortodontistlerdir. Üçüncü soruya bakalım. Ben yeni ürünümü geliştiriyorum. Onları cep telefonu şirketlerine satacağım. Bu kişi B harfindeki app developerlardır. Yani uygulama geliştiriciler. Dördüncü cümlede ise bunlar program dizayn ederler ve kodlama yazarlar. Bunlar software engineer yani E harfindeki kişilerdir. Beşinci cümlede ise bunlar ulaşım sisteminin gelişmesini dört gözle bekleyen kişilerdir. Yani girişimciler, buraya da A harfini yazarız. Bir sonraki soru geliyor. Fill in the blanks with future continuous tense. Verilen boşlukları future continuous tense ile doldurun. Gelecekte devam eden eylemlerde kullandığımız bir zaman dilimidir. Kullanımı oldukça basittir. Will kullandıktan sonra be kullanırız ve fiile ing ekini ekleriz. Eğer olumsuz yapacaksak won't kullanırız, be kullanırız, fiile ing ekini ekleriz. Birinci cümle. Önümüzdeki ay bugün yılbaşını kutlayacağız. Celebrate kutlamak demektir. Will yazarız, be kelimesini kullanırız, daha sonra fiile ing ekini ekleriz. İkinci soru. Kadın arkadaşıyla telefonda konuşacak. Will yazarız, be'yi kullanırız, daha sonra fiile ing ekini ekleriz. Talk, konuşmak demektir. Üçüncü soru. Üzgünüm, sen beni aradığında ben toplantıya katılıyor olacağım.
I öznesinden sonra will yazarız. Be'yi ekledikten sonra fiile ing eklemeyi unutmayın. Dördüncü soru. Benim büyük annem ve büyük babam önümüzdeki ay Kanada'da vakit geçirecekler. Özneden sonra will yazarız. Be kullandıktan sonra spend fiiline ing ekini ekleriz. Beşinci soru. Ben biliyorum sen on ikiye kadar uyumuyorsun. Sen bilgisayarda oyun oynuyor olacaksın. You öznesinden sonra will yazarız. Be yazdıktan sonra fiile ing ekini ekleriz. Birinci ünite ile ilgili karşınıza gelebilecek bütün soruları çözdük. Şimdi sırada ikinci ünite var. İkinci ünitede karşınıza gelebilecek sorular şunlardır. Fill in the blanks using prefer or would rather. Verilen boşlukları bu iki kalıpla doldurun. İkisi de tercih etmek anlamına gelir. Bir şeyi diğer şeyi tercih ederken bu kalıplara ihtiyacımız vardır. Kullanımları farklıdır. Prefer'den sonra bir fiil kullanacaksak eğer bunu ing ile kullanmamız gerekir. Would rather kalıbından sonra fiilin birinci hali kullanılır. Aşağıdaki soruları çözerken bunların kullanımlarını tekrar etmiş olalım. Birinci soru. Onlar pizzayı hamburgere tercih ederler. They prefer dedikten sonra eat, yemek fiiline ing ekini eklemeliyiz. Çünkü prefer kalıbını eğer bir fiille kullanacaksak ona ing eklemeliyiz. İkinci soru. I would rather. Ben bu gece evde kalmayı, dışarıya gitmeyi tercih ediyorum. Would rather ifadesinden sonra fiilin birinci hali kullanılır. Diğer tarafta da fiilin birinci hali kullanılır. Herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yoktur. Üçüncü soru. Hannah Roma'ya gitmeyi, Prag'a gitmeyi tercih eder. Would rather ifadesinden sonra yine fiili olduğu haliyle hiç değiştirmeden birinci haliyle kullanıyoruz. Dördüncü soru. They prefer. Onlar bilgisayarda çalışmayı, telefon kullanmayı tercih ediyorlar. Prefer yapısından sonra fiil ing ekini alır. Bu yüzden work, working olarak kullanıldı. Diğer tarafta da aynı kural geçerlidir. Prefer'den sonra yine fiil ing ekini ekliyoruz. Use, using olarak kullanılır. Beşinci soru. Benim en yakın arkadaşım dans etmeyi, müzik dinlemeyi tercih eder. Yine cümlede would rather kalıbı var. Yani fiillerin birinci hallerini kullanacağız. Dance yine aynı şekilde yazılacak. Diğer tarafta da listen yine aynı şekilde yazılacak. Son soruya bakalım. Samuel taksi tutarak işe gitmeyi, yürümeyi tercih ediyor. Prefers ifadesinden sonra fiil ing ile kullanılır. Take, taking olur. Diğer tarafta da aynı kural geçerlidir. Walk, walking olarak kullanılır. Bir sonraki soru geliyor. Fill in the blanks with the given words. Boşlukları verilen kelimelerle doldurunuz. İkinci ünitedeki önemli kalıplar parantez içerisinde verilmiştir. Bunları cümleler içerisinde doğru şekillerde kullanacağız. Birinci soru. Bence sen sanat konusunda şöylesin. Neden bir şeyler boyamıyorsun?
Sanat konusunda yetenekli olduğunu düşünüyor. Çünkü parantez içerisinde gifted in ifadesi vardır. Bir şey hakkında kabiliyetli olmak, yetenekli olmak anlamına gelir. Kullanımı şu şekildedir. Özneden sonra am, is, are yardımcı eklerinden bir tanesi kullanılır, kelimenin kendisi yanına eklenilir. You'dan sonra are kullanırız, daha sonra gifted in ifadesini kullanırız. İkinci soru. I don't want to go with them. Ben onlarla gitmek istemiyorum. Tiyatroyu sevmiyorum, tiyatroya düşkün değilim. Keen on kalıbı bir şeye düşkün olmak, sevmek anlamına gelir. Bunu olumsuz olarak kullanacağız. Keen on'da dikkat etmeniz gereken şey yine aynıdır. Özneden sonra am, is, are yardımcı eklerinden bir tanesini kullanırsınız. Daha sonra kalıbın kendisini kullanırsınız. Olumsuz yapmamız isteniyor. I'dan sonra am kullanacağız. Olumsuz yaparken not kelimesi ve daha sonra ifadenin kendisini ekleyeceğiz. I am not keen on theater. Üçüncü soru. Jack ve ben aksiyon filmlerine çok düşkünüz ama benim kız kardeşim değil. Keen on ifadesi bu sefer olumlu bir halde kullanılacak. Jack ve ben iki kişiye diyor. Burada are yardımcı eki kullanılır. Çünkü çoğul şeylerde are kullanırız. Are'dan sonra keen on fiilini olduğu haliyle yanına ekleriz. Dördüncü soru. Benim ailem müzik konusunda yetenekli değiller ama dinlemeyi seviyorlar. Gifted in yetenekli, kabiliyetli olmak demekti. Bunu ilk soruda hatırlamıştık. Şimdi bunu negatif olarak kullanmamız isteniyor. My parents, benim ailem çoğuldur. Zaten çoğul eki olan S'yi almıştır. Bunu olumsuz yapacaksak are kullanırız, not ifadesini kullanırız, gifted in yazarız. Son soruya bakalım. Please don't insist. Lütfen ısrar etme. Ben fast food sevmiyorum. Be into yine bir şeyi sevmek anlamına gelir. Onun da kullanımı şu şekildedir. Özneden sonra yine yardımcı fiillerden bir tanesini kullanırsınız. I'da am kullanılır. Olumsuz yapmamız isteniyor. Not yazacağız ve daha sonra into'yu yine aynı şekilde kullanacağız. I am not into fast food. Fast food düşkünü değilim. Sevmiyorum. Şimdiki sorumuz can, can't, could, couldn't yapıları ile ilgilidir. Can, şu an şimdi yapabildiğimiz, elimizden gelen işlerde kullandığımız yapıdır. Can't, yapamadığımız, beceremediğimiz, yeteneğimizin olmadığı şeylerden bahsederken kullandığımız ifadedir. Could, yine yapabildiğimiz şeylerde kullandığımız bir kalıptır ama geçmiş zaman için kullanılır. Couldn't da yapamadığımız şeylerde kullandığımız diğer bir kalıptır ama bu da geçmiş zamanda kullanılır. Aşağıdaki soruları çözerken kalıpların kullanımını hatırlamış olalım. Bu kalıpları kullanmak oldukça kolaydır. Cümlelerin şimdiki zamana mı, geçmiş zamana mı ait olduğunu anlamanız yeterlidir. Ayrıca soruları çözerken parantez içerisindeki artı ve eksilere dikkat edelim. Cümlelerin olumlu mu yoksa olumsuz mu olacağını söylüyor.
Birinci soru. Michael Jordan harika bir basketbol oyuncusuydu. O çok yükseğe zıplayabilirdi. Bu cümleyi olumlu yapacağız. Ayrıca bu cümle geçmiş zamana aittir. Bunu nereden anlıyoruz? İlk cümledeki was kelimesinden anlayabiliriz. Was geçmiş zamanda kullanılır. Harika bir basketbol oyuncusuydu ve çok yükseğe zıplayabilirdi. Geçmişte yapabildiğimiz şeylerde could kullanırız. İkinci soru. Benim büyük annem şimdi ev işlerini kendisi yapamıyor. O yaşlı. Cümlenin en sonunda now kelimesi şimdi, şu an demektir. Şimdi yapamadığımız şeylerden bahsederken can't kullanırız. Üçüncü soru. Ben gençken araba kullanamıyordum. Ama şimdi kullanabiliyorum. Bunun geçmiş zamana ait olduğunu hem cümle içerisindeki was'dan anlıyoruz hem de şimdi sürebiliyorum dediğine göre demek ki geçmişte süremiyormuş. Burada couldn't kullanırız. Dördüncü soru. O sanat konusunda yetenekli. Gördüğü her şeyi çizebilir. Burada can kullanırız. Beşinci soru. John matematikle ilgili problem yaşıyor. O en basit problemleri bile çözemiyor. Burada da can't kullanırız. Şimdi şu an yapamadığı bir problemden bahsediyoruz. Sıradaki soru geliyor. Fill in the blanks with prefer, would prefer and would rather. Verilen boşlukları bu üç kalıpla doldurun. Bunların kullanımlarını hatırlayalım. Prefer, to ile kullanılır. Eğer fiil kullanacaksak fiile ing ekini ekleriz. Would prefer to, fiilin birinci haliyle kullanılır. Kıyas yapabilmek için rather than ifadesi kullanılır. Would rather ifadesi ise fiilin birinci haliyle kullanılır. Kıyas yapabilmek için than'le birlikte kullanılır. Bu kuralları göz önünde bulundurarak boşlukları çözelim. Birinci soru. Ben dalış yapmayı, sörf yapmayı tercih ederim çünkü denizin altı benim ilgimi çekiyor. İki tane ipucu var. Boşluktan sonra fiilin birinci hali kullanılmış, ayrıca kıyas yapabilmek için than kelimesi kullanılmıştır. Bu tarz durumlarda would rather yazarız. İkinci soru. Ben boyama yapmayı, golf oynamayı tercih ederim. Çünkü renkleri karıştırmayı severim. Boşluktan sonra fiil ing ekiyle kullanılmıştır. Ayrıca kıyas yapabilmek için to vardır. Bu tarz durumlarda prefer kullanırız. Prefer, he, she ve it öznelerinde kullanıldığında s takısıyla kullanılır. Prefers olarak yazılır. Üçüncü soru. Golf oynamayı, bungee jumping yapmayı tercih ederim. Boşluktan sonra to ve fiilin birinci hali vardır. Kıyas yapabilmek için rather than ifadesi vardır. Bu tarz durumlarda would prefer kullanırız. Ben fotoğraf çekmeyi, televizyon izlemeyi tercih ederim. Fiillerin birinci halleri kullanılmış, ayrıca kıyas yapabilmek için than kelimesi yazılmıştır. Bu tarz durumlarda would rather kullanırız. Son soruya bakalım. O çayı kahveyi tercih eder.
Kıyas yapabilmek için to kullanılmıştır. Bu tarz durumlarda prefer yapısını kullanırız. He, she, it öznelerinde prefers olarak kullanılır. Choose the correct choice. Doğru seçeneği yuvarlak içine alın. Aşağıdaki sorular infinitive ve gerund yapıları ile ilgilidir. Infinitive yapılarında to kullanıldıktan sonra fiilin birinci hali kullanılır. Gerund yapılarında ise fiil ing ekiyle kullanılır. Soruları çözerken bunları da hatırlamış olalım. Birinci soru, A ve B kişisi konuşuyor. What do you think about the show? Şov hakkında ne düşünüyorsun? Canlı performansı izlemek gerçekten hoştu. It is very nice ifadesinden sonra infinitive kullanılır. Nice to watch olacaktır doğru cevap. İkinci soru, A ve B kişisi konuşuyor. Ben Bob'u dalış yaparken hiç görmedim. A, sen bilmiyorsun. Onun engeli izin vermiyor. Dikkat ederseniz burada from edatı vardır. Edatlardan sonra fiil ing ile kullanılır. Onun engeli bu işi yapmasına izin vermiyor. Üçüncü soru. A kişisi soruyor. What are we doing now? Biz şimdi ne yapıyoruz? B'deki ise I think, bence en sevdiğim müzik grubunu dinlemenin tam zamanı diyor. It is time ifadesinden sonra to infinitive kullanılır. Dördüncü soru. A kişisi ben gerçekten hayal kırıklığına uğradım diyor. B'deki ise istediğin ekipmanları satın almadığımdan dolayı üzgünüm. Tamamen unuttum diyor. I am sorry for ifadesinden sonra fiil ing ile kullanılır. Üzgünüm, bu gece seninle gelemeyeceğim. Ben oğluma sinemaya götürmek için söz verdim. Promise ifadesinden sonra infinitive yapısı kullanılır. İkinci üniteyi bitirdik. Üçüncü ünite ile ilgili karşınıza gelebilecek soru örnekleri şunlardır. Complete the sentences with the correct form. Verilen fiillerin doğru hallerini boşluklara yazın. Aşağıdaki sorular when ve while bağlaçları ile ilgilidir. When cümleye dığında anlamı katar, while ise iken anlamı katar. Kullanımları şu şekildedir. When'le birlikte kullanılan cümlede geçmiş zaman kullanırız. Yani simple past tense. Yanında bulunan diğer cümlede ise past continuous tense kullanılır. Özneye göre was, were yazarız, daha sonra fiile ing ekini ekleriz. While bağlacında ise tam tersi geçerlidir. While bağlacının bağlı bulunduğu cümlede past continuous tense kullanılır. Diğer cümlede ise geçmiş zaman simple past tense kullanılır. Bu kuralları göz önünde bulundurarak yukarıdaki soruları çözelim. Sen beni aradığında ben tarih sınavına çalışıyordum. Cümlenin başında when bağlacı bulunuyor. When'le birlikte geçmiş zaman kullanılır. Geçmiş zamanda fiiller iki şekilde kullanılır. Düzenli ve düzensiz. Call, aramak düzenlidir. Sonuna e ve d ekleriz. İkinci cümlede ise past continuous tense kullanırız. I'da was kullanılır. Fiile ing ekini ekleriz. İkinci soru.
Biz ders çalışıyorken onlar konuştu. Cümlenin ortasında while bağlacı bulunur. İken anlamı katar. Kendisiyle birlikte kullanılan cümlede past continuous tense kullanırız. We öznesiyle were kullanılır, fiile ing ekini ekleriz. Ondan önceki cümlede ise geçmiş zaman kullanılır. Talk, konuşmak düzenlidir, sonuna e ve d yazarız. Üçüncü soru. Sen uyurken arkadaşların seni görmeye geldi. Cümlenin başında while bağlacı bulunuyor. Burada past continuous tense kullanırız. You'dan sonra were kullanılır, fiile ing ekini ekleriz. İkinci tarafta ise geçmiş zaman kullanılır. Come fiili düzensizdir, came olarak yazılır. Dördüncü soru. Ben akşam yemeği yiyorken erkek kardeşim eve geldi. Cümlede yine while bağlacı bulunuyor. I'dan sonra was kullanılır, fiile de ing ekini ekleriz. Diğer tarafta ise come fiili yine geçmiş zaman halinde came olarak kullanılır. Beşinci soru. Ben uyandığımda çocuklar dışarıda oynuyordu. Ortada when bağlacı bulunuyor. When bağlacı ile birlikte cümlede geçmiş zaman kullanılır. Wake up, woke up diye yazılır. Düzensiz bir fiildir. Diğer tarafta ise children geçmiş zaman haliyle kullanılır. Play, played olur. Diğer cümlede ise fiil geçmiş zaman haliyle kullanılır. Play, played olur. Bir sonraki soru geliyor. Fill in the blanks using the expressions below. Verilen ifadeleri kullanarak boşlukları doldurun. Cross my mind. Aklın ucundan geçmek, aklına gelmek anlamlarına gelir. On pins and needles. Diken üstünde olmak. Dark horse. Beklenmedik başarı gösteren kişi. Let the cat out of the bag. Ağzından kaçırmak. The odd man out. Bu ise dışlanan insan demektir. Şimdi bunlara uygun boşlukları yazalım. Steve benim kuzenim. Bir zamanlar profesyonel olarak futbol oynadığını bilmiyordum. Beklenmedik bir başarı gösterdiğine göre Dark Horse yazmalıyız. İkinci soru. James yarışma için seçilip seçilmediğini duymak için sabırsızlıkla bekliyordu. Diken üstünde endişeyle bekliyordu. Bu yüzden burada kullanmamız gereken ifade on pins and needles ifadesidir. Üçüncü soru. Benim arkadaşlarım ilkokuldayken şöyle olduğumu düşünüyordu. Scrabble'da hiçbir kelimeyi kaçırmayan tek kişiydim. Arkadaşları bunun tuhaf, dışlanan bir insan olduğunu düşünüyordu. The odd man out ifadesi doğrudur. Başarısızlığın ihtimali bile başından sonuna kadar aklımın ucundan geçmedi. Aklın ucundan geçmek ifadesi cross my mind ifadesidir. Miranda yeni bir hobiye başladı ve arkadaşlarına hiçbir şey söylemedi. Dün bir yıldan fazladır, dün bir yıldan fazla bir süredir kuş gözlemciliği yaptığını itiraf etti. Miranda sonunda baklayı ağzından çıkardı. Kullanmamız gereken ifade let the cat out of the bag. Bir sonraki soru yine bu tarz ifadelerle ilgili. Match the idioms with their meaning. Verilen deyimleri anlamlarıyla eşleştirin. Birinci anlama bakalım. Sürpriz bir yeteneği olan kimse. Buna karşılık gelen ifade C'dedir. Dark horse.
İkinci soru, bir sırrın açığa çıkması. Buna karşılık gelen ifade D'dedir. Let the cat out of the bag. Üçüncü soru, bahçe dizaynı konusunda yeteneğinin olması. Buna karşılık gelen harf E'dedir. A flair for. Yetenekli demektir. A flair for. Yetenekli demektir. dört. Çok hızlı ve çok sayıda satılması. Buna karşılık gelen ifade A'dadır. Selling like hotcakes. Ve en sonunda çok mutlu anlamına gelen ifade B'dedir. Bunu da rahatlıkla çözdüğünüze göre sıradaki soruya geçebiliriz. Complete the sentences using the correct form of used to. Used to'nun doğru hallerini kullanarak boşlukları doldurun. Used to ifadesi geçmişte sahip olduğumuz alışkanlıklardan bahsederken kullandığımız bir kalıptır. Şöyle yapardım, ben böyleydim derken kullanırız. Aşağıdaki soruları çözerken kullanım kurallarını hatırlamış olalım. Birinci soru. Ben gençken çok fazla yüzerdim. Bu olumlu bir cümledir. Used to'yu olumlu cümlelerde kullanacaksak used to olarak yazdıktan sonra fiilin birinci halini yanına ekleriz. İkinci soru. John sebze yemezdi ama şimdi onları yiyor. Parantez içerisindeki not ifadesi bu cümleyi olumsuz yapmamızı ister. Olumsuz kullanacaksak didn't yazarız, used to yazdıktan sonra fiilin birinci halini yanına ekleriz. Üçüncü soru bir soru cümlesidir. Onlar bir spor arabaya sahipler miydi? Eğer soru yapacaksak did yardımcı ekini kullanırız. Özneyi kullandıktan sonra used to ifadesini kullanır, fiili yanına ekleriz. Dördüncü soru. Bu bina bir sinemaydı ama şimdi yıkıldı. Eğer be ifadesini görüyorsanız bu normal olumlu bir cümledir. Used to yazdıktan sonra yanına be'yi yazarız. Beşinci soru yine olumsuz bir cümledir. Biz matematik derslerini sevmezdik. Öğretmenimiz korkunçtu. Olumsuz yaparken didn't kullanırız. Used to yazdıktan sonra fiili yanına ekleriz. Altıncı soru bir soru cümlesi. Soru cümlesi yaparken did kullanırız. Özneyi yazarız. Used to yazdıktan sonra fiili yanına ekleriz. Sen okula gider... Sen okula nereye giderdin? Yedinci soru. Bu olumlu bir cümledir. Olumlu cümlelerde used to yazdıktan sonra fiilin birinci halini yanına ekleriz. Sekizinci soru bir olumsuz cümledir. Parantez içerisinde not ifadesi vardır. Used to'da olumsuz yapacaksak didn't kullanırız. Used to yazdıktan sonra enjoy kelimesini yani fiilin birinci halini yanına ekleriz. Dokuzuncu soru. O operayı severdi ama şimdi sevmiyor. Bu olumlu bir cümledir. Olumlu cümlelerde used to kullandıktan sonra fiilin birinci halini yanına ekleriz. Onuncu soru. Ben sigara içerdim ama şimdi içmiyorum, bıraktım. Olumlu bir cümledir. Used to yazdıktan sonra fiilin birinci halini yanına ekleriz. Eğer bu konuyla ilgili alıştırmalar çözmek istiyorsanız uygulamaya uğramayı unutmayın.